Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün okul aşkı gacha life filmini izleyeceğiz. Evet, hepimizin okulda aşkları olmuştur. Ya da hoşlantı diyelim. Yani benim olmadı galiba aşkım ama hoşlantım olmuştu. Herkesin olmuştur. Yani mutlaka oluyor. Bugün de onlardan birisini izleyeceğiz ama bu biraz daha farklı versiyonu. Yani görünce zaten anlayacaksınız. Bu arada siyah giymediğime şaşıranlar <laughs> olmuş. Evet, bu aralar siyah giymiyorum. Bir farklılık <laughs> olsun dedim. Ama yakışıyor da ha. <laughs> Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yazarı da açıklamaya bıraktım. Hadi başlayalım. Evet, sarışın küt saçlı bir kızımızla başladık. Öyle mi deniyor bilmiyorum da. Christina on sekiz yaşında, on birinci sınıf öğrencisi. Başarılı bir öğrenci. Resim yapmayı ve şarkı söylemeyi sever. Oldukça yaratıcı biri. Hmm, iyiymiş lan baya. Kahvaltıda ne istersin? Christina'nın annesi Ekaterina, otuz yedi yaşında, iyi bir ev hanımı. Boşanmış, aşçı ve tatlıcı. Siparişle tatlılar yapar. Bu da iyiymiş. Teşekkürler. Ben okulda yerim. Merhaba. Yeni bir hocamız olduğunu duydum. Evet, sıkıcı yaşlı bir adamdır işte. <laughs> Marie, on sekiz yaşında, Christian'ın en yakın arkadaşı, dans etmeyi sever, iyi ve tatlı bir kız. Evet, tipinden belli zaten lan, çok tatlı. Tamam, hadi sınıfa gidelim. Kimmiş bakalım. Merhaba sınıf. Yaşlı değilmiş çok da. <laughs> Ben sizin yeni öğretmeninizim. Misha, yirmi üç yaşında, matematik öğretmeni, sporu sever. Benden dört yaş büyük. <laughs> Dersten sonra Christina. Christina'nın gözlere bak lan. Bir dakika bekle. Kaç yaşındasın? on sekiz yaşındayım. Gerçekten mi? Benden bir yaş küçük. <laughs> Evet. Tamam. Gidebilirsin. Allah Allah, niye sordu ki? Lan harbi aşık oldu lan herhalde <laughs> Christina. Gözlere bak. Üzgünüm. Öğretmen daha sık çalışmam gerektiğini söyledi. Demek sen tembel bir öğrencisin. Hadi gidelim. Benden tembel olamazsın bu arada öğrencilikte. <laughs> Vay canına, öğretmen sana ne biçim bakıyor? Oha <laughs> lan. Öğretmen de mi? Peki sırada ne var? <laughs> Yuh, yok artık. Bu kim lan? Ana. Bu ne arıyordu la o sırada? Nasılsın? Teşekkürler, iyiyim. Yoksa kurgu mu yaptın lan hoşlanması için? Hadi o uyanmadan gidelim. Saat çok geç oldu. Sana eşlik edeyim mi? Sen de işini biliyorsun ha. Tamam. Vallahi az değilsin sen ha. Burası benim evim. Teşekkürler. Az değil bu ha. Lan. <laughs> Ne oluyor lan bir anda? Yuh. Oğlum bir dur lan. Ne oluyor bir anda? Oha, ciddi mi? Evet, onu dört tarafa da gönderdi. Ne? Konuya çok Fransız kaldım ne anlatıyorlarsa. Ve bu tam olarak otuz altı. Christina, rahatsız etmiyoruz umarım. Üzgünüm efendim. O tabi daldı. Aşık ya. <laughs> Kimse bize aşık olmadı böyle anasını satayım. Hadi dersimize devam edelim. Yarın görüşürüz.
Bugün yürüyüşe çıkmak ister misin? Evet, elbette. Gelmeyecek herhalde. <laughs> Geldi lan. Bayağı da güzel giyinmiş ha. Lan işi ne ara pişirdiniz siz ya yalnız yani. <laughs> Ne ara yani, ne ara? Çok hızlı gitmiyor musunuz yani? Tamam biz de hızlıyız da siz beni de aştınız ya. <laughs> Çok hızlılar lan. Ne oldu la bir anda? Uyandın mı? Lan. <laughs> Evine mi gitti? Eve gitmem gerekiyor. Hayır, önce kahvaltı. <laughs> Tamam. Oğlum <laughs> ne ara ya, neyse. Hadi ben gittim. Güle güle. Yalnız öğretmenlikten falan atılma da. Ben söyleyeyim yani. Evet. Taklit yapacak değil mi? Ha. Christina kalk hadi. Ulan var ya. Sen de az değilsin ha. Sen de hiç az değilsin ha. <laughs> Tam birbirlerini bulmuşlar işte. <laughs> Ve böylece dersimize başlıyoruz. Christina! Merhaba. Merhaba. Biraz alışverişe ne dersin? Çok pahalı derim ben. <laughs> İyi fikir. Tabii bu video Rus yapımı. Orada ekonomi herhalde bu kadar kötü değildir en azından. Hoşça kal. Aynı anda. Merhaba. Sana eşlik edebilir miyim? E sen de iyice suyunu çıkardın be kardeş. Peki, benim için sorun yok. Bekle, konuşmamız gerek. Öğrenci olduğunu biliyorum ama... Ama ne? Sevgilim olmak ister misin? Oğlum, yalnız bu bir duyulsun var ya. Düşünmem gerek. Bu bir duyulsun var ya, senin meslek gitti kardeşim. Hayırlı olsun. Gitti meslek senin. Söyleyeyim. <laughs> Ben söylemesi bedava. Denemesi daha doğrusu da. Neyse, her neyse. Seni düşünüyordum. E ne diyecek? Evet diyecek zaten, hoşlanıyor. Artık karar verdim ve kabul ediyorum. E yani e hoşlanıyor zaten belli. Aşık hatta, hoşlanmaktan da öte bir şey. Oğlum sınıfta sınıfta. <laughs> Ah evet, yarın doğum günüm. Sen de geleceksin. Ama önce sana kıyafet lazım. Yalnız bu işleri sınıfta yapmayın, patlarsınız ha. İşte böyle düşürürüm seni. Bak düşürmeyi de bilirmiş.
Christina, bu senin erkek arkadaşın mı? Evet anne, bu Michael. Annesi gayet anlayışlı çıktı. <laughs> Merhabalar. Ya bu şaşırdı tabii arkadaşı. Bu da ne böyle? Hocamızın burada ne işi var? Yalnız o saçlar ne be? Sana söylemeyi unuttum. Ben ve öğretmen çıkıyoruz. Ama bu bir sır. E zaten öyle kalması gerek. Aranızda bir şey geçti mi? <laughs> Ne oluyor lan? Aptal. Tabii ki hayır. Senin neyin var? Ben sadece on sekiz yaşında teyze olmak istiyorum. E sen de. Hadi lan. Sen de suyunu çıkarma istersen. Ne oldu lan? Niye ağlıyor bu? Ne oldu sana? Ne oldu la harbi? Beni affet Christina. Ben gidiyorum sonsuza dek. Niye lan? Ne? Neden? Sana engel olmak istemiyorum. Engel derken? Ha. Ben de öğretmeni seviyorum. E bunda nasıl bir tipmiş artık ya. Herkes buna aşık oluyor. Yarın sabah beşte buradan ayrılacağım. Özür dilerim. Eski günleri hep özleyeceğim. Ah be. Bak böyle karakterli insan az kalmıştır arkadaşlar. Yemin ediyorum size. Biz sonsuza kadar en iyi arkadaşız. Başkası olsa çalmaya çalışırdı bu arada. Söyleyeyim. O, yap, olurdu yani. Olmaz demeyin. Olurdu. Çok var öyle insan. Ve bu üç. beşin karesi olacak. Vallahi hiç anlamıyorum ne dediğinden, matematikle aram hiç yoktur. Teneffüs zili. O yüzden bölümüm de sözel. Artık serbestsiniz. Christina, sen burada kal. La. Ya en iyi arkadaşını kaybetti tabii. Kolay bir şey değil. Ne oldu sana? Hem de çocukluk arkadaşı yani. Maria bugün gitti. Sonsuza kadar. Neden? O da seni seviyordu ve bizi rahatsız etmek istemedi. Of. Allah çok karakterliymiş ya o kız. Yemin ediyorum ya. üç ay sonra yaz. Tatil yani. Oha lan, kıyafeti çok güzel. Tahmin et kimim ben? Kim olacak? <laughs> Oğlum bunlar baya yani artık he, işi pişirmişler yani. Çok belli. Aha! Aha ben size ne demiştim? Birisi görürse sıkıntı olur diye. Gidip şikayet ederse şimdi o kız, o adamın öğretmenlik hayatı bitti. Geçmiş olsun. Bu saatte kim geldi böyle ya? Acaba? İşte şimdi başlıyor olaylar. Yani patlayacağı belliydi bu işin bir yerde. Merhaba, sen Christina mısın? E, evet. Ah, polis gelmiş. Benimle gel. Ama yine de suç unsuru olacak bir şey yok yani. P- peki.
Yani suç oluşturacak bir şey yok ama öğretmenlik için sıkıntı yani, atılırsın. Yaşı tutuyorsa tabii. Peki neden sessizsiniz, anlatın bakalım. Ne zamandır birliktesiniz? Gözlerime bakın. Michael, sen yetişkin bir adamsın. Ve bir kız öğrenciyi rahatsız ediyorsun. Pek rahatsız oluyormuş gibi gözükmüyor. Ne demek istiyorsunuz anlamadım. Sınıf arkadaşın sizi kumsalda öpüşürken görmüş. <laughs> Sıkıntı. İlişkimizde yasa dışı olan ne var? Doğru, o da doğru. Yani hiçbir şey yapamaz. Peki şey, siz bir nevi ne? Baba ben geldim. Ha, ulan var ya. Hadi anlat şimdi bana. He. Kızın ba- kız babasına söylemiş. Peki öğretmenden hoşlandım ve ben de karar verdim. Seni yolumdan çekmeye karar verdim ve babam bu konuda bana yardım edeceğine söz verdi. Ama sen çok zeki olduğunu kanıtladın. Evet, teşekkürler. Evet, zekiymiş harbiden bu arada. Bu kim la? Misha, bu sen misin? Yok, deden. Seni gördüğüme çok sevindim. Bir saniye, şu anda bir iş gezisinde olman lazımdı. Pekala, geri döndüm. <laughs> Aha! Bir olay da. Peki o zaman eve gidelim. Evet, ben sana yetişirim. Aha! Oğlum ne yapıyorsun Misha? Aa, o kimdi? Karım. <laughs> Lan yuh! Peki ya ben? O sadece bir eş. Ben seni seviyorum ve yakında boşanacağım. Oğlum kızı kandırdın. Evliliği bozmak istemiyorum. Lan kızı bildiğin oyuncak gibi oynadın kızla lan. Lan bu Misha çok şerefsiz bir adam çıktı arkadaşlar. Yani harbiden diyorum yani. Niye baştan söylemedin lan güdük? Sinir oldum lan. Ne? Hiç, hiç, hiç ağlama kardeşim. Yaptığın yani çok ağır bir şey. Ah, seni çok özledim. Söylesene bana, orada işler nasıl? Bok gibi, nasıl olacak? Bunların hepsi yaz için görevler. Bak bu da ayrı sıkıntı. Birbirlerinin yüzlerine nasıl bakacaklar şimdi? Bu ne yapıyor la? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Boşanmak için dava açtım. <laughs> Neyse neyse. <laughs> Ne? Neden? <laughs> Of. Bu o küçük yollu yüzünden mi yoksa? Lan onun bir suçu yok ki. Asıl suçlu olan bu herif. E sen de hala bunu seviyorsan ona rağmen geç, yani sende de beyin yok yani demek ki. Sakın onun hakkında böyle konuşmaya cüret etme.
Lan oğlum, kızı aldattın bir de hem suçlu hem güçlü ya. Bu kız da yani ben olsam çekip giderdim. Gözlerini siliyor. Ayrıca boşanma davası açması gereken bu kız lan, o adam değil ki. Aldatana zaten o adam. Nasıl oluyor yani? E dava yani olmaz ki. Merhaba, sana bir işim düştü. Yani tazminat falan alması gereken bu kız. O adam değil. Çok saçma. Neyse, gacha logiş diyeceğim. <laughs> Neymiş bakalım işi ve video neden yavaşladı? Bayağı yavaşladı video. <laughs> Benden kaynaklı değil ama yani söyleyeyim. Lan yine mi bir herif ya? Bu kim lan? Ana, yoksa o kız bu kıza zarar vermek için... Ana dur lan. O, o kız da çok şerefsiz çıktı yalnız ya. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum orada olacağım var ya. Lan ne yapıyorsun? Lan harbi sinir oldum lan. Oğlum şöyle bir bir yumruğumun yarısı boşa gider lan. Bir de gülüyor şerefsiz ya. Bu mu yaptı lan yoksa? Kaşlarını falan çatmış. Ha yok. Bu şaşırdığına göre bu yapmamış. Alo, ambulans mı? Ha Keti, o babasına şikayet eden kız. İçeri gel, kendini evinde gibi hisset. Burası oturma odası. Burası mutfak. Bu kim la? Ne- nereden çıktın sen? Ve burası da uyuyacağın oda. Ben markete gidiyorum. Bu işte bir iş var arkadaşlar. Hemen dönerim. Yani bu nereden çıktı yani birden anlayamadım. Bu da hiç sorgulamıyor. Allah Allah. Enteresan. Geri döndüm. Ama suratına çok üzüldüm ya. Şu surata bak ya. Of. Neyse yine de güzelliğinden bir şey kaybetmemişsin. Sıkıntı yok. Ne oldu la, bu niye utandı? Gel otur, çekinme. Afiyet olsun. Masada bir şey yok ki. <laughs> Tamam, gacha logic, tamam. <laughs> Şunu üzerinde bir dene. Ne yiyorlar yani? Havayı mı yiyorlar? Ne yiyorlar? <laughs> Tamamım. Oha. Çok iyi lan. on numara. on. Ne? Güzel değil mi? Deli misin la? Çok güzel. Hayır hayır, çok güzel. Yani. Hafızan dönene kadar sana nasıl bir isim vermeliyim? Ha, hafızasını kaybetmiş. Belki Christina olabilir. Zaten Christina ismi. Hoşuma gitti. Peki o zaman gezmeye çıkalım. Evet. Bu adam bir şeyler çeviriyor. Kesinlikle.
Aha geldi. Chris, iyi haberlerim var. Karım ve ben boşanıyoruz. Artık sonsuza kadar birlikte olacağız. Sen, sen ne yüzsüz herifsin ya. Affedersiniz ama siz kimsiniz? Şaka mı yapıyorsun? Benim Misa, erkek arkadaşın. Lan sen vallahi... Beni başka biriyle karıştırdın sanırım. Ah, aldın mı lan cevabını? Hafızasını unuttu ama. Hadi gidelim. Yapacak çok işimiz var. Oğlum yüzsüzsün sen lan. Yüzsüzsün. Yüzsüzsün. Hiç kendine... Hiç kızma o adama. Sen de yüzsüzsün. Merhaba. Bir şey hatırlıyor musun? Keti ama iyi kız çıktı aslında. Evet, ismimi. Adın ne o zaman? Christina. Katie de gelebilir mi? Elbette. Katie harbi kral çıktı yani. Yaşasın. Tabi babasına şikayet etmesi garipti biraz ama. Hadi koşalım. Aha, geldi o. Gotik lan bu arada bu sanırım. Belli yani. Ruju falan siyah ya. O neden hayatta? Onu öldür demiştim. Onu öldüremem. Lan çok kolay değil mi demesi? Öldüremem de ne demek? Gerçi bu kiralık herhalde de. Onu seviyorum. Misa'ya geri dönmeyecek. Lan hem zarar veren kendisi hem de seviyor. Nasıl lan? Şey, tamam. Lan kıza zarar veren zaten sensin. Nasıl aşıksın şimdi? Nasıl yüzüne bakabiliyor lan bu o kızın? Cık, vallahi çok garip ya. Yazık ya, gerçekten bu kıza çok yazık ya. Ah ulan Christina, ah. Demek o sensin. Aha, rüyasına girmiş. Nasıl yapabildin? Seni asla affetmeyeceğim. E affetmez tabii öğrenirse. Ben her zaman Michael ile olacağım. Lan Michael da şerefsiz, onunla da olma ya. Yani onunla da olmaz söyleyeyim Christina. Özür dilerim. Şimdi vicdan azabı mı çekmeye başladı? Sana her şeyi anlatacağım. Söz veriyorum. Nasıl lan? Lan kiralık. Yani nasıl bu vicdan azabı çekiyor anlamadım. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Seni ben dövdüm. Biliyorum. Lan hiçbir tepki vermedi. Biliyor musun ama nasıl? Nasıl lan? Ben o geceyi hatırladım ve seni hatırladım. Ben seni affettim. Lan nasıl? Yani nasıl söylesem seni seviyorum. Bak şov habere çıkarsın, yapma Christina. Şov habere çıkarsın. Bir ay sonra okullar başladı. Christina ve Dan aynı sınıfa girdiler, evet. Onlar aynı yaştalar. Bak şov haberde görmek istemiyorum seni. Lütfen. Acele et. Geç kaldık.
Canını sıkmıyorum umarım. Özür dilerim. Hadi derse başlayalım. Seni bir saniyeliğine alabilir miyim? Ben sana yetişirim. Ya sen vallahi çok yüzsüzsün ya. Çok. Aşkımızı, mutluluğumuzu gerçekten hatırlamıyor musun? Bırak daha iyi hatırlamaması. Hemen üzerimden kalk. Amacın ne senin? Bir daha yaparsan müdüre gideceğim. Ha, iyi dedin ha. İyi dedin valla. Bir şey mi oldu? Hayır, sorun yok. Bu da çok masum değildi. Bu kim la? Kulübe gitmiş herhalde. <laughs> Kafa dağıtmak için. Merhaba. Lan oğlum. <laughs> Lan. Lan ne, ne ara? Oğlum sen harbi. Umarım her şey açıktır. Lan sen harbi yüzsüz bir insansın. Sınavda iyi şanslar. Lan hani onu seviyordun sen? Aklım almıyor. Aklım. Yok bu, bu adam çok şerefsiz. Sen otur ve şimdi bir test yaz. Lan bırak yardım etsin. Nasılsın? Seni revire götüreyim mi? Evet. Bu adamın zaten garip biri olduğu şuradan belli. Onu ben uğurlarım. Nereden belli biliyor musunuz? Bir test yaz dedim. Çocuk yardım edecek, kendi yardım edecek illa, o değil. Onu kendim uğurlarım. A çocuk da yardım etsin, ne var yani bunda? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum vallahi. Uf, kanım çekildi. Kanım arkadaşlar, kanım. Beni hatırladın mı? O kimdi bu arada az önceki? Evet. Ya ben... Of. Yazık kızı ya. Kağıtları teslim edin. İşte ben böyle öğretmen oldum. Mesleğini kaybedeceksin ama yakında. Bu ne anlama geliyor? Misa'yı hatırladım. Yani ayrılıyor muyuz? Ah be. Evet, üzgünüm. Bu çocuğa da yazık oldu ama. Ama hak ediyor, hak ediyor arkadaşlar. Çünkü o ona zarar verdi yani. Misa. Aha. Aha. Şimdi ne alt yiyeceğim bakalım. Eğer seni bir daha onunla görürsem polise bir şeyler göstereceğim. Aha. Lan o görüntüleri kayda mı almış? Sen şimdi hapı yuttun kardeşim. Kesinlikle. O da neydi? Öğretmenlik de gitti, hepsi gitti. Misa da gitti, hepsi gitti. Ee, şey...
Yalnız polise gösterse ne olacak ki? Suç unsuru yok ki onda. Bir banka soydum. Yalan söyleme la. Yani so- bir de banka soymak çok mu iyi bir şey sanki? Vallahi sıçtım bari sıvama ya Misa. Sıçtım bari sıvama. O da kameraya çekti. Evet kameraya çekti ama başka bir şey çekti kameraya. Bankayı değil. Bakalım bu ne zaman öğrenecek? Aha atmış ona herhalde. Ona atmış. Ne oldu? Of. Of of of. Rezillik ya. Şerefsiz. Sorun yok. Ben buradayım. Lan üç kız aldattın. üç. Bir dur ya. Chris. Oğlum yüzsüz. Lan gelme artık. Heh, onu gösterdikten sonra gelmez herhalde. yedi yıl sonra. Misa bir iş adamı oldu. Marina ile evlendi ve bir kızlar oldu. Misa ona bir isim verdi. Christina. Allah'ım ya. Christina liseden mezun oldu ve doktor olarak okumaya gitti. Okulu bitirdi ve şehrin her yerinde en iyi doktor olarak tanındı. Hak ediyordu zaten bunu. Hak etti. En iyi başarıyı hak ediyor. Kalbi çok iyi. Danny ile evlendi ve bir kızları oldu. Adını Sofia koydular. Sofia. Chris ve Misa birbirlerinden farklı şehirlerde yaşıyorlar ve bir daha birbirlerini hiç görmediler. Son. Evet bu kadardı. Yani arkadaşlar Misa'yı görünce ve Dan'i görünce gerçekten kanım çekilmedi değil yani. Çünkü ya tamam aşıksınız da yani yaptıklarınız ortadayken o kız size nasıl baksın tekrar? Bakmaz. Ama Dan'le barışması tabii ayrı bir muamma oldu. Yani garipti ama mutlular madem bize de şey yemek düşer. Mutlularsa. <laughs> Bize de bok yemek düşeceği için mutlularsa sıkıntı yok. <laughs> Evet bugünkü videomuz bu kadardı o zaman. Görüşürüz familya.